Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben, sizlerle beraber bir tane daha indie game oynayacağız bugün. Bir indie game daha. Neymiş? Oyunun adı Critical Annihilation. Annihilation mi? Annihilation ne, ne yazıyordu hatırlamıyorum. Ee, tercümesi de critical ölüm, critical son gibi bir şey anlamına geliyor. Yani critical yok oluş, yani kritik yok oluş gibi bir son. Oyun değişik T P S modunda bir oyun arkadaşlar. Ee, get ready to start diyor. Aşağıda gereken bilgiler veriyor. İşte left mouse ne yapıyor? Ee, left mouse ateş ediyor. Sağdaki e, right mouse rocket, sağ mouse'umuz. Control aim and cursor diyor. Shift run. Bir activate A C yüz otuz ne olduğunu bilmiyorum. Onu da hep beraber oyun içinde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik oyunumuza başlayayım. Paint ne yapıyor? Paint. Woohoo! Oo! Oyun çok güzel arkadaşlar. Oyun çok renkli. Tam yarışmalık bence bu oyun. Yay! Dağıtacaksınız her yeri. Paintball gibi bir şey bu. Her yerde boyalar var. Ateş ettiğiniz şeyler de boya. Şu ağacı ateş etmemden görebilirsiniz. Uuu. Uuu. Bana da bana da dokunuyor bu at şey. Uuu, koş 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 koş. Her yeri bombalayalım, her yer patlatalım. Abi kenara sıkışmayalım. Sonumuz çok kötü olur kenara sıkışırsak. Şöyle mouse'la beraber Woohoo! Herkesi uçuracağız arkadaşlar. Oyunun mantığı o zaten. Başka bir mantığı yok. Herkesi öldüreceksiniz. Bir sürü boya ateş ediyoruz. Sağ solu boyadık her yeri. Boşu boşuna boya badana. Evet. Evet, öldür öldür. Wow. Yeah. Bu kontrol ne yapıyor? Oo, çok fazla geldiler. Hepsine bomba, hepsine bomba. Roket, roket atar. Roket atar. Roket atar. Roket. Rocket man. Rocket. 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 Rock the shit. Evet, gördüğünüz gibi yetmiş dokuz puan aldım arkadaşlar. Güzel, eğlenceli. Birkaç kere oynayabileceğiniz, arkadaşlarla beraber güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Ben tekrar bir kere daha oynayacağım. Kendi rekorum geçmeye çalışacağım. Hadi bakalım, başlayalım başlayalım. Enter. Ya yeah, enter. Pardon, enter diyorum. Ne enter lan? Hadi la başlayalım. Yeah! Önüme geleni vuracağım la, vuracağım önüme geleni. yetmiş dokuz puan demek yetmiş dokuz kişi öldürmemiz mi acaba? Ben onu merak ettim şimdi. Aklıma takıldı bu soru. Evet, şöyle mouse'la üstünüze geldiğinde, üstüne dokunduğunda vuhu, vuruyor direkt. Kanlar çok güzel efekt, kıpkırmızı her yer. Öyle abicim. Aa, hemen yanımdan çıktı. Ayıp ama ayıp yani, arkamdan geliyorsun abicim. Yes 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 yes, öldür öldür öldür. Daha uzun süre dayanmaya çalışacağım. Daha çok puan almaya çalışacağım. Kendi rekorumu geçmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Ölün ölün lan, geberin geberin. Geberin. Du, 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 du. Her yer kan içinde. Hep her yer kırmızı oldu gördüğünüz gibi.
Eğlence güzel, süper. Ee, ay, hop. Bu sefer çok daha iyi gidiyorum. Olay şöyle mouse'la kontrol etmekteymiş arkadaşlar. Ben az önce öyle sağa sola kafama göre saldırıyordum ama öyle yapmak pek doğru değilmiş. Daha çok oklardan kaçarak daha çok insana böyle e, nişan alarak ateş etmek çok daha mantıklıymış. Çok daha iyi puan aldıracak bana bu oyun böylece. Bu sefer yetmiş dokuz puanı geçeceğim kesinlikle, eminim bundan. Hatta çoktan geçmiş bile olabilirim diye düşünüyorum. Evet. R otuz üç ne, neyi basınca çıkıyordu ya? Bak yukarıda yazıyor canımın altında. A C yüz otuz sekiz ready diyor. Hazır diyor ama unuttum ben o hangi tuş olduğunu. O yüzden şu an hiçbir şey yapamıyorum. Konsantre olmaya çalışıyorum oyuna. Daha çok puan alayım. Siz de benimle kapışın. Bakalım kim daha iyi yapabilecek derken yüz altmış sekiz puanla bu oyunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Your top on sekiz kills diyor. Top on sekiz adam öldürdüm demek anlamına gelmiyordur. Tabii ki de bir sürü adam öldürdüm. Arda arda hiç mermi yemeden herhalde on sekiz kişiyi öldürdüm. Onun şeyini gösteriyor, rekorunu gösteriyor. Benim alabildiğim, yapabildiğim puan yüz altmış sekiz puan arkadaşlar. Siz daha iyi yaparım diyorsanız, iddialıysanız kesinlikle bu oyunu oynayın. Linkini aşağıda vereceğim. Çok basit, çok küçük indie oyunlar, çok eğlenceli. Birbirinizle yarışabilirsiniz. Benimle yarışabilirsiniz. Benimle yarışıp hangi rekor aldığınızı bir video çekerek ya da ben bu kadar yaptım diyerek yorumda bildirebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi için güzel olur, iyi olur. Lütfen videoları beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Abone değilseniz kanala abone olun. Ee, bir sonraki böyle indie game'ler, bu tarz eğlence, küçük eğlence oyunlarında görüşene dek arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.